Bu şekilde ilk 100 puana ulaşan oyunu kazanır.
Evet. Şimdi. Murat, sol el Merkür'e.
İki kere üst üste gelen kişi
Gözünü sevdiğim Merkür. Şurası.
Ben de soruyorum.
Sen soruyorsun. Sen çekiyorsun.
sen Hasan Hüseyin'in sorusu ama Hasan Hüseyin biraz önce cevapladığı için tekrardan çekiyoruz.
Ezgi, sol ayak Neptün'e. O Neptün.
Dörde kadar benimle, diğerleri Hasan Hüseyin.
Neptün'deyim ben.
Murat, sağ ayak Satürn'e.
Şimdi Hasan Hüseyin bana soruyor.
Ay bak.
Diğer elini çek.
Halkası ve uydusu olmayan gezegenler hangileri?
Ezgi, sol el Merkür'e.
Merkür.
Doğru.
Merkür'e.
Merkür nerede?
Merkür'e.
Şurası.
Murat, sol el Jüpiter'e.
Jüpiter.
Jüpiter gözünü sevdiğim Jüpiter daha nerede?
Sol el.
Sol el burada.
<laughs> Onu çekeceksin.
<laughs> Ne kaldıracağım?
Heh.
Olmuştur ya.
Şöyle.
Jüpiter.
Jüpiter altta Allah.
Şu Satürn şu mu?
Heh. Şimdi sorulara başlıyoruz.
Hadi Allah. Benim elim ayağım. Allah.
Ezgi, sağ ayak Mars'a.
Sağ. Mars nerede?
O sağ ayak mı?
Bunlar ne zaman?
Hocaya vereceğiz.
Ne zaman vereceğiz?
Evet.
3'te. 3'te mi öyle bir şey?
Şimdi bekle.
Hadi bakalım.
Oldu ya.
Atmosfere girdikten sonra yanarak yok olmadan yeryüzüne ulaşan meteorlara ne denir?
Göktaşı. Ne?
Evet, doğru.
Ay böyle kaldım. Dizimi kırmaz.
Bir elini istediği yere koyamıyor mu şu an?
Hayır, burada değil. O elini oradan çek.
Düşeceğim.
Murat, sağ ayak
Sağ ayak.
Merkür'e.
Merkür. Şöyle. Şöyle oldu. Tamam.
İkisi de
Bir saniye, soru okuyacağım.
Bir dakika.
Hadi.
Şimdi şu görsel ne?
Mars.
Doğru. Yerinde kalabilirsin.
Yerimde kalmamam lazım.
Ceren, sağ ayak Ezgi, sağ ayak Mars'a.
Ezgi. Mars.
Sağ ayağın Mars'ta mı?
Evet.
Tamam, o zaman tekrar çeviriyorum. Sağ el Neptün'e, Uranüs'e.
Sağ. Oh. Nasıl? Neydi sağ el?
Evet, sağ el.
Bunu nasıl havaya kaldıracağım?
Kaldır.
Nasıl kaldırayım? Dur şuraya koyayım.
Dengenizi kaybederseniz oyun biter.
Ayın haritalandırmasını yapan ilk Türk bilim insanı kimdir?
Böyle mi duracağız?
İblis.
Ne iblis?
Bir ayağımız da yere değmek zorunda. Tek ayak yerindeyiz.
Aa neyi?
Ayın haritalandırmasını yapan, o zaman geri geri dön.
Bilmiyorum.
Bir de bir önceki hareketine dön.
Allah.
Ah. Buradaydım. Böyleydim.
Oho, siz oyunu kaybettiniz şu an. Dengeniz kaydı.
Ne yapalım?
Kaybettik.
Bu kadar.